Torunumu almaya geldim.
Azime Hanım'a haber vereyim ben.
Ne ettiniz torunumu?
Hayat! Neredesin kızım?
Hayat!
Annen geldi kızım.
Hayat! Nereyesin Hayat?
Haşmet Bey sakin olun. Bu ne hal? Buyurun oturalım.
Nereye buyuruyorum? Torunumu almaya geldim.
Haşmet Bey önce bir konuşalım. Lütfen buyurun, telaşlanacak bir şey yok.
Niye gelmiş buraya? Ha? Kocası nerede? Ne yaptı ona? Çabuk.
Bir de soruyor musunuz? Yeterince açık değil mi?
Ah Derya şöyle bir geri dur lütfen.
Niye geri duracakmışım canım? Artık kızları ne yaptıysa kocası kapının önüne koymuş işte.
Bana bak Derya Hanım. Benim kızımı kimse kapının önüne koyamaz.
Yok öyle bir şey. Kim demiş böyle bir şeyi?
Allah Allah, koymuş işte. Kim bilir kızları yine ne yalan söyledi ki çocuğun da tepesi atmış.
Aa.
Şey.
Dede? Anne?
Eh kızınız nasıl olsa alışkın böyle şeylere.
Neye alışıkmışım Derya Hanım, ne diyorsunuz?
Nejat Bey, Nejat Bey karına sahip ol, tepem attı atacak.
Dedeciğim neden buradasınız?
Seni almaya geldim, sen neden buradasın? Yürü gidiyorum.
Haşmet Bey, kimse bir yere gitmeyecek.
Kim engel olacak bana?
E, kocası var onun.
Görmedim, görmediğim daha iyi oldu. Yürü gidiyoruz. Kızım bak ben sana dedim, çok ağlayacaksın dedim, ağlamayacağım dedi. Üzüleceksin dedim, yok üzülmeyeceğim dedi. Kızım seni çok üzecekler, yok ben mutlu olacağım dedi. Al mutlu ol, gördün.
Ama gelemem ben dede.
Yürü.
Ne oluyor burada?
Ah şanssızlık geldi. Gelmeseydin daha iyiydi.
Dedeciğim bir dinle lütfen ya.
Bir, bir saniye bir saniye. Nereye götürüyorsunuz karımı?
Haşmet Bey olmuyor ama böyle, bırakın kızı.
Sen önce şu oğlunu önümden çek. Elimden bir kaza çıkacak.
Yürü.
Aa. Aa. Bana bak sen kimsin sen ne ediyorsun Hüsam sen kendinde misin? Baba. Ben sana demedim mi ki torunumu üzersen ben daha seni çok üzerim. Bırak beni dokunma bana. Ben sana demedim mi ki torunumu üzersen çok üzerim.
Haşmet Bey yapmayın ama.
Dedim mi demedim mi ben sana? Benim torunumu kapının önüne koyacak adamı ben alnını karıştırırım.
Yeter! Yeter! Yahu ne yapıyorsunuz Haşmet Bey? Her seferinde aynı şey. Sizin derdiniz ne?
Benim derdim seninle. Sen benim torunumu nasıl kapının önüne koyuyorsun?
Dede, Murat bir şey yapmadı.
E sen niye burayasın?
Çünkü Azime Hanım istedi.
E, ben istedim, ben söyledim.
Sebep?
Çünkü Azime Hanım gelin burada hep beraber yaşayalım dedi. Sonra Murat da buna sıcak bakmadı. Biz de biraz tartıştık bu kadar yani. Sonra ben çıktım geldim nasıl arkamdan gelir diye düşündüm. Ki gördüğün gibi zaten burada değil mi kocacığım?
Ee, evet, evet aynen öyle karıcığım.
Hı. E o zaman ne diye ortalığı karıştırıyorsunuz?
Kusura bakmayın.
Bir yanlış anlaşılma oldu Haşmet Bey. E, yani kızımız bize emanet. E, aklınız kalmasın ne olur.